Arkadaşlar bugün size ay bak kanalıma hoş geldiniz diyecektik önce, değil mi? Değil mi onda? Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Ramazan ayında hafif ve çikolataya doymuş bir supangle tarifim var. Harika bir deneyim olacak sizin için. Bunu aynı zamanda portakal kabuğuyla da daha fazla yoğun çikolata tadı almanızı sağlayacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Önce bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker, biraz az koyabilirsiniz. Şekerli vanilin ve bir paket kakaomuz var. yirmi beş gram. Bunları önce güzelce bir harmanlayalım. İçinde topaklar varsa güzelce ezdirin. Puding karışımı gibi toz bir kıvama gelsin. Puding tozlarında oluyor ya, aynı onun gibi. Daha sonra sütümüzü ekleyeceğiz. Çikolatamız var. Çikolatamızı en son pişirdikten sonra ekleyeceğiz. bir litre sütümüz var. Sütümüzü yavaş yavaş ekleyelim. Aynı zamanda da karıştıralım. Bir yumurta sarımız var. Bunu da güzelce çırpalım. Daha sonra bunu ocağa alıp pişireceğiz. Güzel bir kıvama gelecek. Çikolatasını ve portakal kabuğu rendesini en son ekleyeceğiz. Kaselerimizi öyle boşaltacağız. Evet, şimdi ocağımıza alıyorum. Ocağı yok ki. Evet, ocağımızda güzelce muhallebi kıvamı alana kadar karıştıra karıştıra pişireceğiz.
Arada topaklar varsa ezdirin. Bak şu mesela şöyle tencerenin kenarında ezebiliriz. Karıştırmayı sakın bırakmayın. Topaklanmaması çok önemli. Evet, supanglemiz kıvama gelmeye başladı. Kaynamaya başladıktan sonra iki dakika daha kaynatıp kapatacağız. Böyle göz göz olana kadar kaynatıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir paket sütlü çikolatamızı küçük parçalara bölelim. Ve supanglemizi güzel kıvamda. Sıcakken çikolata parçalarımızı supanglemize ekliyoruz. Ve rendelediğimiz portakal kabuğunu, çok az bir yarım portakalın kabuğunu rendeledim. Beyaz kısımlarını sakın rendelemeyin. Sadece turuncu olan kısımlarını rendeleyin. Az biraz yeter. Çikolatayı baskın bir hale getirecek portakal kokusu. Kıvamına aldanmayın. Soğuduğunda tam bir supangle kıvamı olacak arkadaşlar.
Evet, kaselerimizi kepçe yardımıyla boşaltalım. Hindistan ceviziyle de süsleyelim. Supanglemiz gayet güzel oldu. Şimdi kaselerimizi dolaba koyuyoruz. Supanglemizi güzelce soğutuyoruz. Soğuduktan sonra servise hazırdır. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınız için de açığım. Teşekkür ederim.